Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Syriza lideri Çipras, hedef alınan Türk milletvekillerine listesinde yer verdi. Değerli izleyenler, Çipras, Mitsotakis'in Hüseyin Zeybek ve Özgür Ferhat'ın Türk Konsolosluğu tarafından desteklendiği konusunda Syriza'nın Yunanistan İstihbarat Teşkilatı tarafından resmi olarak bilgilendirildiği iddialarına geçici Başbakan Ioannis Sarmas'la görüştü. Yunanistan'da yapılacak genel seçimlerde Zeybek ve Ferhat'ı aday listelerinde birinci sırada gösteren Çipras, Mitsotakis'i E Y P'yi kullanmakla suçladı. E Y P, Sayın Mitsotakis'in çıkarlarına yasa dışı dinlemelerle hizmet etmiştir dedi. Alexis Çipras, bize destek vermezseniz işler daha zor olacak şeklindeki konuşmasını da kaba şantaj olarak değerlendirdi Mitsotakis'in. N D sözcüsü Akis Skertsos, katıldığı bir televizyon programında azınlığa hitaben, Yunan vatandaşlarının sahip olduğu apaçık haklara sahip olmak istiyorlarsa, Yunan ulusal politikasını destekleyen milletvekillerini desteklemeliler dedi. Rodop'ta bölge halkının Syriza'yı desteklemesinden dolayı hayal kırıklığına uğradığını belirtmiş. Şimdiden sizden destek bekliyorum. Siz beni desteklemezseniz ben sizi yarın destekleyemem. Atina'da herkes benim gibi azınlığı sevmiyor. Bu mesajı vermek için buradayım. Destek bekliyoruz. Bize destek vermezseniz işler daha zor olacak demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.